Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün Minecraft'ta bir korku haritası oynuyoruz. Evet, hadi başlayalım böyle. Altta kan varsa tamam, kan var, çalışıyor. Burada kanalları gösteriyor. Okey. Vurma. Şöyle şunu bir saniye yana alayım. Bilgisayar ayarlayayım. Okey. 1.8 tamam, 1.8 1'deyiz. 1.9'da oynamıyoruz. Müzik kapalı, diğer sesler açık. Yok ya, onda kalsın abi. Tamam. Evet, hadi 3, 2, 1 ve başlayalım bakalım. Amca sen kimsin? Günaydın efendim. Günaydın abi. Doktor Muhittin sizi çağırıyor efendim. Tamam, birazdan Doktor Muhittin'in yanına gideceğim. Doktor. Doktor dedim. Doktor Muhittin nerede? Doktor Muhittin. Muhittin abi. Yapımcı Barış Kabataşlı. Su mu lan? Suya bak. Neyse. Ana gel şuraya gel. Şöyle gidelim bakalım. Açılmıyormuş. Tam geri. <laughs> Doktor Muhittin abi. Nasıl bir evin var senin? Ben kapıdan gideceğim ilk olarak. Açılmıyor yine. Sen kimsin? O Muhittin abi. O Cemil Arslan'ı gözden çıkarmaya. Nereye gitti? Lan! Ne oluyor? What the fuck? What the fuck? Geri gel. Sen kimsin? Hanım sen bakma. Kaldın orada. Tamam, korkmadım. Gelebilirsin. Kayboldu ışınlandı. Tamam. Fena değilmiş abi. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Orada kim var? Yani müzik hiç hoşuma gitmedi.
Günlük. Dur. Şöyle biraz arkama dönmeyeceğim. Bu arabasını sabitlemeyeceğim. Anıl bekle. Sevgili günlük. Bugün hastane müdürü her makinenin bulmaca sistemiyle şifrelenmesini istedi. Güvenlik için olduğunu söylüyor ama bence gereksiz. Bu buhar makinesinin şifresinin yapımını bitirdik. Makinenin çalışması için sağdaki şalterlerin gösterdiği sayıların toplam 9 ve soldaki şalterlerin gösterdiği sayıların toplamının 9 olması gerekiyor. Dur bir. Yani bunda bunu toplayınca 9, buna bunu toplayınca 7. Bunlar 5. Tamam. Bir tane hiçbirini tıklama gene şunu şöyle yap. Bugün personel odalarının şifreleme sistemini tamamladık. Koşunun kapısının neyse açabilmesi için doğru odalardaki şalterlerin çekilmesi gerekli. Şu anda iznim olmadığı halde deney odalarındayım. Gördüğüm şeyi birine söylesem deli olduğumu zanneder. Ben bile gözlerim inanamıyorum. Onun gözleri bembeyaz. 9 abi. Dur bir. Şimdi makinenin çalışması için sağdaki şalterlerin gösterdiği sayıların toplamı 9 ve soldaki sayıların nasıl abi yani? 1, 2, 3, 6, 9, 14. Geçemiyorum. Aa, geçemiyorum. Nasıl 9 olacak? Abi şu değil mi işte ya, yukarı bak. Sen de şöyle yukarı bak, o kadar. Allah Allah. Anıl sen yap bakayım.
Hala olmuyor. Ben buraları hızlandırayım veya keseyim abi. Şöyle bak. 6, 3 toplamı 9. Bir saniye şöyle peki 5 5 10 6.
Açtım.
Tamam.
Çok güzel ya. Abi mantıklı abi.
Evet arkadaşlar açtım. Şöyle bir şey yaptım. Dedim burası 5 dedim. Sonra <laughs> bunu aslında istemeden açtım. Az söyleyeyim. Anam yavaş. Anam anam anam. Yavaş yavaş. Dur ya dur. Şu sesini yemin ederim biraz daha kır gerildim. Anam. What? Ne o bakma. Az önce önümden geçti.
Benim de.
Abi yine geçti. Aa! Hayır. Geber. Lan vurulmuyor ki.
Ben de biliyorum.
Lan yol açıldı. Anam sen de öldün. He, bunu geçeceğiz. Gel gel gel. Geliyor kaç. Tamam ben buldum.
Öldüm.
Ben yolu yok bulamamışım. Herobrine abi.
Öldüm abi, ben geçemiyorum.
Abi sen kahramansın ya. Abi bir saniye biz burayı nasıl geçeceğiz? Aha.
Öldüm abi, tepe. Kendi tepeye ya.
Dur böyle. Kutular buldum. Yalnız sen niye konuşuyorsun? Videodayım. Gel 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 gel. Oğlum bu ne ya?
Müzik şimdi de müzik istiyor canım. O ne lan? Tamam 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 dur. Abi gördü ya. Dur sen dışarı çıksana. Seni şuraya kapatayım ben. Tamam bir daha gelsen. Dur. Gel Herobrine'cik gel. Neredesin? Ha, görünmez oldun. Oo çok iyi abi. Gel burada öldür beni. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Kapı açıldı. Geri gel. Ay. Gördün mü Herobrine'ı? Gel gel geri gel. Neredesin? Dur seni almaya geliyorum. Dur bir olduğun yerde. İsmimi gördün mü gel. Nereye girmişsin oğlum sen? Gel şuraya ya. Evet. Şimdi. Sen arkadan gel biraz. Abi ne diyorsunuz? Selam benim Nur. Tanışmaya geldim. Çok güzel tanıştırırım. Çok güzel yaparız. Gezeriz abi. Benim Ferrari'm var, hatta size vereyim. Alın kullanın. Çok güzel arabadır kendisi. Vallahi kızları almak için 10 numara 5 yıldız değil. Koğuşlar. 2, 4, 5. Ay gerildim. Geri gidiyorum ben ya. Bir şey yok burada. Varmış. Yok lan burası normal az önce geldiğimiz yer. Senin az önce gittiğin yere gidelim. Sen nereden gitmiştin? Şuradan geldin. Şuradan. Şöyle. Aynen böyle. Gel lan gel. Yok. Oğlum. Korkmasına korktum da. Mal mal dolaşıyorum oradan oraya. Anam geri gel.
Bura. Personel odasında ne yapacağız ki? Tekrardan şu günlüğe bir bakalım şurada. Tamam, onu açtık. Koşun açılabilmesi için doğru alandaki şalterlerin çekilmesi gerekli. Koğuşun kapısının açılabilmesi için doğru odalardaki şalterlerin çekilmesi gerekli. Yani doğru odalardaki şalterler 2, 4, 5. Yani o zaman ikinci odadaki şalter dur, ilk 4 1. Orada ne var? 2, 4, 4, 2. Aynen onu çek. Sonra 5. Ne oluyor? Abi kime geliyor? Tamam. Kapıların açılmış olması lazım. Açılmış. Kurşun ve tabanca. Vay, 8 kurşunum var. Ana tabancam nasıl? Neredesin? Aa. Ana. Ay bunları kullanmamamız lazım galiba. Kaç kaç kaç. Gel buraya gel. Kapanmıyor. Lan. Gel şuraya. Orada adam. Lan. Oğlum sen niye gelip gelip öldürüp gidiyorsun? Mermim bitti benim. Onu oyalasana biraz. Aynen kapat. Gelme ya.
Abi ama bir şey söyle. Ana neredesin? Geri gel. Gel. Lan arkandayım mal. Aa, sana tabanca atayım. Ok bu, sağ tıkla vuruyorsun. Ben de tahta kılıçla birlikte coşturmaya çalışacağım. Sen arkadan vur. Oh. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ha burada. Aha tam gördüm. Öldürdüm, gel. Merhaba zombiler. Onur abi burayı. Ya Herobrine kardeş. Ortalıkta gezmeyi keser misin? Şunu kapat. Ya yürü. Ya. Ama çok saçma. Ne oluyor? Kral. Kale, at, fil, vezir, kır. Wow. Satranç. Ben vezir. Dur. Bu ne kral? Ne yapacağız yani? Kale. Ne yapacağız? Kale, vezir, kale. What the... Kale, at, fil, vezir. Şimdi onları mı aldık? Kale, vezir, kale. What is this Muşayna? <laughs> Abi çok saçma ya. Ne bu şimdi? Herobrine abi gel de bir bari birkaç vur da git. Oo. Oo zırhım oldu.
Hepsini bir kapat bakayım. Şimdi bu ne diyor? Diyor ki kale diyor, kral diyor, vezir diyor, kale diyor. Şimdi o kral değil şah kardeşim, ilk olarak onu söyleyeyim. Ben bunları bulsam hanım ne yaptı hemen? Çıkış. Deney odaları. Çıkış. Aa! Açılmıyor ya. Gidelim bakalım. Havanı kime lan sizin? Ha, siz kimsiniz lo? Benim o mahallenin oralarda adamın kulağını kesip yiyorlar lan. Siz kimsiniz oğlum? Yüklensin kardeş. Siz kimsiniz lo? Oo, Herobrine abi. Help me. Nah. Oo abi ya. Help. Help me yazıyor sonra gelip de çıldıracağım. Buradan mı geldik? Bunu yok, buradan gideceğiz. Bana vur. Dur şu gel, dur. Şuraya çıkayım. Vur. Vur. Niye çıkılmıyor? Dur oğlum, çıkılmaz ki, doğru. Ha buraya da çıkılmaz. Ben burada yokum. Tamam, görmedi, devam. Devam. Cici. Cici Brian. Cici Brian. Ama Brian Cici Brian. Koş. Dün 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 dün. Kapat. Abi kapat, içinden geçtim <laughs> ya. Kapanmıyor, hayır. Gelme. Öleceğim mi? Kılıcım kırılacak. Ana önüme gel, hemen kapıyı aç git. Ya. Ya. Abi <laughs> ya. Lan. Gel gel. Anıl kapıyı aç. Anıl git kapıyı. Oba. Şimdi bebeğim. Siz nereden geldiniz? Nesiniz? Niye geldiniz? Ne yapıyorsunuz?
Kutularda ne var abi? Aç. Al. Abi. Abi. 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 Of. Oh. Sana geldi mi bir şey? Abi çok korktum ya. Ne oluyor oğlum ya, görünmez. Anın ilerle. Of. Abi yemin ederim çok korktum ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Bir garip görüyoruz oğlum, niye yürüyemiyoruz? Aa, çıkış. BB. GGVPS. Ah. Dön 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 dön. Bize artistik yapıyorlar ya. Ya bu kadar abi. Bize artistik yapıyordu, korktum korkmadım değil abi. Neyse bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve bay bay.